Kombi fan temizliği nasıl yapılır? Bu videoda onu göreceğiz. Kombimizdeki kapak vidalarını söküyoruz. Vidaları söktükten sonra alt kapağını çıkarıyoruz. Üst kapağını yukarı kaldırarak onu da çıkarıyoruz yerinden. Fan motorunu sökmeden önce üst tarafta bulunan bu vidaları sökmemiz gerekiyor. Bu vidaları söktükten sonra dış bacağa bağlı olan bu dirseği yukarı doğru çekerek yerinden çıkarıyoruz. Fan motoruna bağlı olan bu iki tane elektriksel bağlantıyı söküyoruz. Bağlantıları sökmeden önce bir cep telefonu ile resimleyelim. Vidalarını bu şekilde sökelim. Motoru yerinden çıkarıyoruz ve içini temizleyeceğiz. Motorun içerisini bir fırça ile temizliyoruz. Temizledikten sonra motorumuzu yerine takıyoruz ve vidalarını yerine takıp iyicene sıkıyoruz. Üst kapağımızı takıyoruz. Alt kapak vidalarını yerine taktıktan sonra son olarak da bu kapağımızı kapatıyoruz ve işlemimizi sonlandırıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bulunan tüm videolarımız bir dakikalıktır.